TikTok, TikTok'a bak beni sarmayın chat. TikTok'a beni sarmayın, çıldırıyorum onu. Bir izleriz ama TikTok'u. Dur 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 dur. Şunu izleyelim. Ben severim abi. kırk kill Sanhok. Sanhok iyidir. Sanhok güzeldir. İzleyelim bunu iyice. Kardeşim benim be. Duvoz'a Ruppo. Dwoz gene ama Ruppo gene birilerine vuruyor. Hayrettepe'yi kimse atlamamış. Alttan sonradan giriyorlar. Tamam, onu o aldı. Gayet iyi. Burada Sanhok haritasında Sanhok haritasında abi elinden geldiği kadarıyla aktif oynayacaksın ya. Yani sürekli pozisyon değişeceksin ve etrafını kontrol etmeden. Bunlar şu an çok etmiyor ama böyle olması lazım. Yoksa sıkıntı abi. Çok güzel. İyi, iyi, iyi. Dursun'u vurdunuz lan. Dursun tabi orada. Canlarına bastı. Ruppo'nun bayağı canı gitti. Ruppo'yla Dwoz gibi olacaksın abi. Gerçekten. Ben burada Sanhok haritasında neye bayılıyorum biliyor musun? Şu arka taraftaki hangarları alıp basan adamlara bayılıyorum gerçekten. Espri mi yaptın derken dur. Ya yeni anladınız espriyi de boşverin. Ya işte yapıyoruz oğlum bize bir şeyler. <laughs> Adamın dünyadan haberi yok. Arkandan geldiler. Sen orada o alırsın o M dördü ya. Mito ile Barışçı mi? Yok ya. Dwoz'la Ruppo Mito Barışçı değil yani. Bunlar best duolar abi mobilde ya. Ve gerçekten ee, hiç mobil yayıncının hiçbir videosunu izlemiyorum. Emülatör bir tık daha hard play olduğu için emülatörü izleme taraftarıyım. Tabii ki herkesin duygu bakışı değişiktir. Ama bu çocukları izlerken zevk alıyorum abi. İyi ikililer. Bu çocukların One Man Squad'ını değil Duo Squad'ını izlemeyi tercih ederim mesela ben. Onunla iyi yapmışlar. İyi bence, gayet güzel. Çok güzel içerik çıkartıyorlar. Daha rahat oluyor. Ee, bir kişinin One Man Squad'dayken böyle belli bir kill aldıktan sonra bir yerde böyle tökezliyorsun. Diyorsun ki lan üzerimde yirmi beş kill falan var. Sakin oynayayım biraz daha. Basayım drop'a ama direkt dibinde durmayayım. Yani bir tık daha etraf kolaçan edip bakayım diyorsunuz. O zaman da kesin ölüyorsunuz. Bok yoluna falan gidiyorsunuz. Bak. Mesela iki adam bekliyor burada. One Man Squad'da olsan buraya gelin ona bak, bir tane adam burada pusuyor mesela. Hiç ses çıkartmıyor. Bir yerde mesela hop gidip bitirecek, pat vuracak ya da tam bittiği mermi olduğunu duyudan çıkacak. Ama böyle olduğunda çok iyi oluyor. Gerçekten çok iyi. Ya Duo Squad da olsa, Duo eşli mod da olsa, tekli mod da olsa bence oyunun oynama kalitesi ile alakalı bir şey. Yani kırk kilo alırsın ama zevki yoksa yoktur mesela. Oynayış tarzının zevki yoksa. Baksana adam iki tane robot gibi oynuyorlar.
İyiler iyiler. Oğlum ne vurdu lan öyle? Bak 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 mesela. Mesela yani anladın? Nasıl yani değil mesela yani bu. Gayet güzel indirdi çocuk. Diğeri hasar yedi çıktı. Hop diğeri geldi çöktü. Bitti. Türkiye ve Almanya bitti abi. Şu benim sakalıma niye böyle oldu burada? Türkiye ve Almanya bitti. Önümüzdeki zamanlar gene bir şey olur. Doh niye Discord diyor ya? Ne oldu anasını satayım Doh? Bir sal beni ya. Ne oldu? Dur bakayım. Bekle bekle bakalım. Update atıyordu şu an. Alfa vuruyor vuruyor. Bir saniye. Yok hiçbir şey yazmamış bana. Salaklık yapıyorlar. Doh yazmamış ki bana. Ne oldu lan yazayım. Ne oldu lan? Ne oldu?
Alo.
Hayırdır birader?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Aa, best kankilerimi izliyorum. Sen ne yapan?
İyi, ne yapam? Ben de oturam, eee, ayaklarımı uzatam. Şey diyeceğim şimdi sana.
Efendim aşkım.
Eee P U B G Mobile oynayacağım mı?
Yayındayım. P U B G Mobile oynamayı düşünüyorum.
Tam düşünüyorsun. Şimdi ben de emülatör kuracağım da. Çünkü ben hala çift P C olmadığım için hangi bok oynarsam oynayayım kasıyor.
<laughs> Tek kasmayan şey P U B G Mobile mi diye diyorsun.
Tek kasmayan şey P U B G Mobile. Çift P C yapmam gerekiyor benim. E, üç bin doksanlı ekran kartlı sistem kasıyorsa daha ne yapayım ki ben yani.
Hı hı. Ya bir de şey düşünelim. üç bin doksan ekran kartı var ama P U B G Mobile oynuyorsun. Yani o da ayrı bir...
Evet yani o da ayrı bir dava zaten ama insanlar istiyor diye P U B G Mobile oynuyor.
Oyun ekran kartı kabul ediyor mu? Ekran kartı kabul ediyor mu oyunu?
Bu ekran kartı <laughs> utanıyordur herhalde P U B G Mobile oynadığı için.
Aa, ben e, bize bir de lazımdı aslında.
Ses mi yoktu?
Ben e, olmasın.
Dur, ses yokmuş senin, bir saniye şöyle yapalım.
Ben seninle konuşuyorum. E, ben e, Devran, bizim Kıbrıs Devran Reis var. O benim LoL'deki videolarımdan.
Tamam.
E, bir de Enver. Üçümüz girmeyi düşündük. Böyle Kıbrıslı ağızcıyla oynayacaktık da sen de konuşun yani. Benim gibi konuşabilin bence. Böyle düşünürdük.
Senin gibi konuşun mu?
Konuşun mu dedin bittin yani. O öyle bir şey değil. <laughs> Konuşun mu ne yap?
Ee, sen benim gibi konuşan?
<laughs> Türkçe'de bile öyle bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Hayır, hayır, konuşun mu ne? Konuşun komşu mu af mı? Gerizekalı.
Komşun?
<laughs> Hayır, hayır öyle bir şey değil bu. Bu öyle bir şey değil. No no no. Soulkai's Loot Besto hiç izlemedim ama bence benim gözümde Besto The Was Ruppo. Bence. Daha da iyi biliyordur mesela.
Ben doksan F P S yapacağım ya.
Doh sence?
Ne abi?
Doh ama The Was Ruppo mu? Yoksa kim demiştiniz? Lutz Solkay mı?
Lutz'la Solkay'ın arkadaşlığını bilmiyorum ama <laughs> Dwoz'la şeyi biliyorum yani.
Hayır, oyun oyun tarzı. İki kişi girdiklerinde Doğu Squad. Onlar Doğu Squad atıyor mu ya?
O şey yapmıyorum, takip etmiyorum.
Solkay ve Lutz.
Hatta şöyle söyleyeyim, Hakan'la e, Süleyman'ın oyunlarını da yayın videolarını da takip etmiyorum da şey arkadaşlıklarını bildiğim için ben Dwoz'la şey derim yani.
Onlar çok çok trolleri bu arada.
Çok troller ya.
Gerçekten çok troll. <laughs> Ya şerefsiz. Ben Doğu'nun hesabına <laughs> Doğu'nun hesabına Doğu'la bir de Ruppo'yla konuşuyordum. Böyle bir şöyle bir şerefsizlik yok. Tam troller ya. Ağır troller adamlar. Ama oynuyorlar da yani. İzlemediğim için bilemem. Onları da izlerik ama. Dert değil. Onlar iyi oyuncular. Futbolist ekibinin çocuklar değil mi onlar? Bayağı iyi oynuyorlar. Bizimkilere yazıyorum. Enver, ben, Devran, Doh. Benim Discord gelin. <laughs> Şey WhatsApp'ta grup oluşma. Eskiler. Eskiler. Bize mesela Beski dedik. Lan! Ne zaman öldü Ruppo? Aa. Aa. Üzüldüm. Aga be, yak spam. Yak spam. Vay be. Ruppo gittikten sonra bir Duvoz'a bir şey oldu ya. Ne oldu lan Duvoz? Sakin ol anasını satayım. Tamam tamam. Tamam hepsi senin tamam. Kalite kötü abi de onların. Bunlar niye böyle kaydediyor ya bu videoları? Ben anlamadım ki bunlar bunlar O B S'e çok yanlış bir kodlayıcı yapıyorlar. Bu böyle olmaması lazım. Bu kaliteden dolayı da izleyici kaybediyorlardır ha. Benim videoları izlerken böyle mi mesela? Ki ben en ağır kodlayıcıyla kaydediyorum. kırka altmış bin bitrate. Bilenler bilir. Benim bir One Man Squad maçım yirmi dakikaysa örnek veriyorum. O çıkıyordur on gigabayt falan. Her zaman böyle bunlarınki. Aa, düşmedi zannettim yani. Güzel. Yok mu bomban oraya? Var mı bomban? Ben olsam bomba atardım, ölürdüm.
Benimki böyle değil abi. Sis mi attı? What? Smoke yolu yapıyor kardeşim. O da sürükleniyor. Bitirmiyor. Çok mantıklı. Adamı gelsin de çık o an vursun diye. O ağaçta olduğunu biliyor adamın. Evet. Yavaş yavaş sürükleniyor. Şimdi bitirecek. Evet, diğer adam göstermedi diye bitirdi artık. Diğer adamın artık bir şekilde göster ya bir daha falan atması lazımdı. Elgato kullanmıyorlar galiba. iPhone'un kaydedicisi kullanıyorlar. iPhone'un kaydedicisi daha iyi kaydetmez mi? Benim yayınları indirirken hala işte on gigabayt ise on gigabayt olarak indiriyor. Ne yapıyorsun? Sağda değil miydi oğlum adam? Belki ben yanlış gördüm. Kaç kili vardı lan Ruppo'nun? O odak ölmeden. Oha, Ruppo'nun bayağı kili varmış bu arada. Şimdi Ruppo'yla Dwos ee, bu videoya birisi bir güzel. Birisi bir kanala ee, yüklüyor değil mi? İkisi de aynı maçı yüklemiyorlar mesela. Ben iPhone'un kendi kaydedisinin çok iyi olduğunu biliyordum. Niye Elgato kullanmıyorlar ya? Mantıksız. Öğrenirim ama. Bu çocuklara bir el atayım bu konusuna. Bu daha iyi kaydedebilirler bunu. Çok daha iyi kaydedebilirler. Pusuyorlar mı ev içinde cidden? Duvar dibidir bence. Bence duvar dibidir. O sol duvarda falandır bence. Orada değillerdir ya herhalde. O duvar dibidir diye düşünüyorum ben. Tavaf etti o evi. Pin atıyor. Bombayı da düzgün atamamış bu arada. Bomba da geri dışarı çıkmış. Şans. Ben olsam bomba benim kafama gelir oradan dönse dönse. Çok iyi. Çok iyi. Çok hareketli ya bu çocuk. Gerçekten çok hareketli ve çok hoş. Bu, bu hareketli olmasından dolayı bence izleyici sıkılmıyordur. Ortalama kitle tutma süresi bu çocuğun çok yüksektir. Aha, orada orada. Zıplayıp vuracak. Hop. Well played. Well played. Well played. İyi. Bu da squad videosu mu yoksa duo video mu? üç dört adamı düşürdükleri bir yeri bilmiyorum. Gayet güzel bu arada. Çok iyi, çok iyi. Ellerine sağlık çocukların.